Arkadaşlar bugünkü konumuz cebirsel ifadeler. Cebirsel ifadeler aslında burada tanımda verdiğimiz gibi içinde en az bir bilinmeyeni bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Şimdi örneğin eksi 4x, x, 9xy, a, b şeklindeki ifadeler cebirsel ifadelerdir. Öncelikle tanımları bilmemiz lazım. Tanımları bilmemize gerek yok. Zaten aslında işlem yaparken devamlı alışkanlık olduğu durumda öğrenmiş olacağız. Ama bakalım tanımlara. Cebirsel ifadelerde kullanılan x, y, z, a, b gibi harf veya sembollere değişken denir. Yani bilinmeyen ifadeler, bilinmeyenler değişkenlerdir. Bir cebirsel ifadelerde toplama veya çıkarma işlemiyle ayrılan bölüme terim denir. Yani demek istediği diyelim ki burada 5x eksi 3y artı 4z eksi 2, burada ayrılan yerlerdeki ifadeler terimler olacak. Aşağıdaki soruda bakacağız. Değişkenle çarpım durumunda bulunan sayıya katsayı denir. Yani bilinmeyenin önündeki sayı katsayı olmak durumunda olacak. Değişken içermeyen terimleri ise sabit terim denir. Yanında bilinmeyeni bulunmayan sadece doğal sayı, tam sayı olan ifadede sabit sayı olacak. Örneğin buradaki örneğimize baktığımızda 5x eksi 3y artı 4z eksi 2 ifadesinde terimler. Terimler dediği bu her işlem aralığına kadar bunlar birer terimdir. Yani 5x virgül işaretleriyle birlikte almak zorundayız. Eksi 3y virgül 4z eksi 2. Değişkenler dediği bilinmeyenler. Burada bilinmeyen neler var? X var, Y var, Z var. X, Y, Z. Katsayılar dediği bilinmeyenin önündeki ifadeler 5 işaretiyle alıyoruz. Eksi 3, 4 ve sabit terim de bir katsayıdır. Eksi 2. Sabit terim dediği de yanında bilinmeyeni bulunmayan eksi 2'dir. Bunda tek dikkat etmeniz gereken işaretleri yok saymayın. İşaretleriyle birlikte almak zorundayız. Şimdi bu örneğimize baktığımızda eksi 3a kare artı 7ab eksi 4zd ifadesi de terimler. Terimler dediği yine bu işaretleri artıya, buradaki eksiye kadar bunlar birer terimdir. Eksi 3 a kare 7 A, B artı olduğu zaman önüne artı koymanıza gerek yok. Bir ifadenin önünde işaret yoksa zaten artıdır. Eksi 4 C, D. Değişkenler dediği arkadaşlar burada a kare verilir, a küp verilir, önemli değil. Değişken dediği kendisidir. Yani a kare değildir, a'dır değişken. Değişkenler a. Burada a, b var, a'yı zaten yazdım. B, C ve D. Katsayılar dediği önündekiler eksi 3, 7, eksi 4, eksi 3, 7, eksi 4. Sabit terimi bu ifadede bulunmamakta, o zaman sıfırdır deriz. Arkadaşlar cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi. Burada bilmemiz gereken tek nokta, bu notta yazdığımız gibi cebirsel ifadelerde toplama veya çıkarma işlemi yapılırken aynı terimler kendi aralarında toplanır veya çıkarılır. Yani burada demek istediğimiz, diyelim ki x'ler kendi aralarında toplanır çıkarılır, y'ler kendi aralarında toplanır çıkarılır. Hani değişkenleri aynı olan ifadeler. Yani sabit terimler kendi aralarında toplanır çıkarılır. Şimdi bakıyoruz burada. Buradaki ifadede diyelim ki burada toplama işlemi var. 5x, diyelim ki karşı tarafta x var mı bakıyorum. Burada 5x var, burada 3x var. Toplama işlemi var, topluyorum 8x. Burada 3y var, burada eksi 2y var. Artı 3 eksi 2 daha artı y oldu. 1y 1 koymanıza gerek yok başına. Buraya bakıyorum, burada eksi 2s var, burada yok. Yoksa eğer aynen olduğu gibi yazmamız gerekmektedir. Artı 4 var. Eksi 5 ile topluyorum. Eksi 1'dir. Bu kadar. Buraya baktığımızda 4x kare artı 2y artı 7 ile 5x kare eksi 2x artı 3y eksi 3'ü toplamış. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Aynı değişkenleri kendi aralarında yani toplayıp burada toplama işlemi toplamamız lazım. Çıkarma işleminde aynı değişkenleri çıkarmamız lazım. 4x kare ile 5x kareyi topladığımda 9x kare. Burada x yok, burada x yok, burada x var. Bunu aynen alırım. Eksi 2x. 2y, 3y daha 5y yapar. Artı 7, eksi 3 daha artı 4 yapar. Şimdi çıkarma işleminde sadece yapmanız gereken bir işlem, karıştırmamanız için, kolay olması için öncelikle çıkarma işlemini yaparken bu birinci terim aynı sabit dursun. Buraya yazın. 8y, 3x, eksi 4. Bu birinci parantezi aynen yazdım. Buradaki eksiği tek tek İçeri dağıtın. Yani aslında içeridekinin işareti neyse zıttı olacaktır. Yani eksi artı ile eksinin çarpımı eksi 3y olacak. Tek tek eksiği içeri dağıttık mı aslında toplama işlemine çevirmiş olacağız. Eksi ile artıyı çarptım, eksi 3y. Eksi ile eksiyi çarptım, artı 2x. Eksi ile eksiyi çarptım, artı 2. Aslında içeridekilerin tam tersi işaretlerini yazdım. Şimdi normal toplama işlemi gibi yapacağız. 8y eksi 3y daha artı 5y eksi 3x 2x daha eksi x eksi 4 artı 2 daha eksi 2. Buraya baktığımızda yine aynı birinciyi aynen alalım. 5y kare eksi 4x artı 8. İkinci eksi içeriye de tek tek bakmamıza gerek yok. Artı ise eksilisini al. Eksi 2y kare artı 3y eksi 2x eksi 4. Bakıyorum 5y kare eksi 2y kare daha 3y kare. Eksi 4x eksi 2x daha eksi 6x yaptı. Ama burada ne kaldı bilinmeyen ifade olarak 3y. Burada y var mı? Yok. Onu aynen yazarım buraya. 3y artı 8 artı 8 ile eksi 4 artı 4 yapar. Bu işlem de bu kadardır. Arkadaşlar şimdi cebirsel ifadelerde çarpma işlemine bakalım. Çarpma işlemi aslında çok basit bir mantık mevcuttur. Sadece bu dışarıdaki ifadeyi parantezin içindeki her bir ifadeye kaç tane terim varsa hepsine dağıtmak zorundayız. Çarpım durumunda. 5 ile x'i çarpıyorum. 5x. İşaretlerime her zaman dikkat ediyorum. Cebirsel ifadelerde çarpma, toplama ve çıkarma işlemlerinde, denklemlerde de olsun. Önce işaret belirleyin. Artı ile artıyı çarptım. Artı 5 ile 4'ü çarpıyorum. 20. Yanında da y var. 20y. Buraya bakıyorum. Önce işaret belirleyelim. Eksi ile artıyı çarpıyorum. Eksi 3a ile 2a'yı çarpsam. Öncelikle katsayıları çarpın, sonra bilinmeyenleri çarparsınız. 3 ile 2'yi çarptım. 6. A ile A'yı çarpıyorum. Aslında bu böyle değil mi? A çarpı A, yani üçlü ifadelerde tabanlar aynı ise üçler toplanır, A kare olur. Eksi 6 A kare. Devam ediyorum. Buna dağıttım. Sıra bunda. Eksi 3 ile önünde bir sayı yoksa 1'dir. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 oldu. A ile B'yi çarptığında farklı terimler olduğu için AB diye yazılır. Buraya baktığımda Eksi artı. Önce işaret belirledim, eksi. İlk önce katsayıları çarpın. 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6. X kare ile x'i, yani x kare çarpı x. 3, yine üçlü ifadelerden tapanlar aynı ise 3'ler toplanır. X küp olur. Eksi 6 x küp. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Şimdi buna dağıtıyorum. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. 2 ile 6'yı çarptım. 12. X kare ile y'yi çarptım. Farklı değişkenler olduğu için aynen yazarım. Şimdi buraya bakalım. Burada iki tane var. O zaman öncelikle önce bunu sonra bunu dağıtmak zorundasınız. Önce x ile başlayalım. X ile 2x'i çarptım. 2 ile 1'i çarptım. 2, x ile x'i çarptım. X kare. 2x kare. X ile eksi 3y'yi çarptım. Artı ile eksinin çarpımı eksi 3 x y oldu. Şimdi geldim ikinci terimime. Y ile y'yi dağıtacağım. Y ile 2'yi çarpıyorum. Y ile 2'yi çarptım. 2 y x x y diye yazdım. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Y ile 3'ü, y'nin önündeki sayı yoksa 1'dir. 1 ile 3'ü çarptım. 3. Y ile y'yi çarptım. Y kare. Şimdi bakıyoruz burada. Son olarak böyle bırakmamamız gerekmektedir. Test sınavlarında olsun, okul sınavlarında olsun bir araya toplamamız lazım. Aslında az önce gördüğümüz toplama ve çıkarma işlemindeki gibi. Yani benzer terimleri, benzer değişkenleri kendi aralarında. Örneğin burada bakıyorum. Eksi 3xy ile artı 2xy var. Bunlar da başka olmadığı için bunları aynen yazıyorum. 2x kare eksi 3y kare eksi 3xy artı 2xy da eksi 1 xy olur. Son hali budur. Şimdi buna bakalım. Yine aynı şekilde öncelikle bunu dağıtacağız. Sonra ikinci terimi dağıtacağız. 3 önce artı ile artının çarpımı artı. 3 ile 4'ü çarptım. Önce baş katsayıları çarp. 3 ile 4'ü çarptım. 12. A ile A'yı çarptım. A kare. Devam ediyorum. İkinci ile 3 ile artı ile artının çarpımı artı. 3 ile 2'yi çarptım. 6. A ile B'yi çarptım. Farklı değişkenler olduğu için AB olarak kalır. Geldim ikinciye. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi. 5 ile 4'ü çarptım. 20. B ile A'yı çarptım. 20 A B. Geldim 5, eksi 5B ile artı 2B'yi. Eksi ile artının çarpımı eksi.
5 ile 2'yi çarpıyorum 10. B ile B'yi çarpıyorum B kare. Şimdi bakalım bir arada toplanacak ifadeler var mı diye. Burada A kare var, B kare var. Bunlardan başka yok. Bunları aynen yazarım. 12 A kare eksi 10 B kare. Burada AB'ler var. Eksi 20 AB ile artı 6 AB. Eksi 14 AB olarak yazılır. Son işlemimize bakalım. Yine aynı mantık. Burada tekli bir ifade var. Bunu hepsine dağıtsam. Öncelikle işaret belirleyin. Artı ile artının çarpımı artı 4 ile 2'yi çarptım 8. X ile x kareyi çarpıyorum. Göstermiştik. 3'ler toplanır. Burada 1 var. Burada 2 var. X küp oldu. 8x küp. 4x ile artı ile artıyı çarpıyorum. Artı 4 ile 3'ü çarptım. 12. X ile x'i çarptım. X kare. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi 4 ile 1'i çarptım. 4. Değişkenler farklı olduğu için x, y diye kalır. Burada bir araya birleyeceğim bir ifade yok. Son hali böyle bitmiş olur.